Niğde'de 2022 yılının 8 ilin SGK müdürleri tarafından 4 ayda bir yapılan koordinasyon toplantısının ilki düzenlendi. Toplantıda 2022 yılı SGK haftasında yapılacaklar, kayıt dışı istihdamın önlenmesi, programsal ve mevzuatsal aksaklıkların giderilmesi için çözüm önerileri görüşüldü.
Kurumumuzun il müdürlüklerinin düzenli olarak 4 ayda bir yaptığı koordinasyon toplantılarından birine bugün Niğde İl Müdürlüğümüz ev sahipliği yapmakta. Şu an burada 8 ilimiz bulunuyor. Uygulamada gerek mevzuatsal olsun, gerek sistemsel olsun, işleyiş anlamında olsun, sıkıntı ve sorunları, taşranın yaşadığı sorunları merkeze iletmek, merkezin de bunları hızlı bir şekilde çözerek vatandaşımıza daha hızlı, kaliteli bir sosyal güvenlik hizmeti sunabilmek adına çeşitli çözümler üretmek. Bu kapsamda bu toplantıları yapıyoruz. Şimdi arkadaşlarımızla yapacağımız toplantıda alacağımız bilgileri, sorunları, önerileri Ankara'da ilgili merkez birimleriyle değerlendirip, istişare edip taşrada çözüm olarak geri döndürmeyi düşünüyoruz. Bu kapsamda bu toplantının verimli geçeceğini umuyor. Hepinize katılımınız için teşekkür ediyorum.